Ha bu yalan dünyaya, insanlara hor bakma, insanlara hor bakma oy. Gönül kırma, kalp kırma, kimsenin hakkına girma. Malına da mülküne dikma gözünü dikma. Allah'tan ayet vardır, kulak ile bana gelme, kulak ile bana gelme oy. Yalan mı söylüyorum, doğrusunu de bana. Allah'tan ayet vardır, öyle yazar Kur'an'a, öyle yazar Kur'an'a, öyle yazar Kur'an'a oy.